Bugün en hızlı One Piece karakterlerini sıralıyorum. Öncelikle video benim fikirlerimi içermekte. Kimin kimden daha hızlı olduğunu göstermek yazarın elinde olduğu için bu videodaki yerler değişebilir. Hız kavramını açıklarken Kizaru gibi parıltı meyvesini kullanan bir karakteri referans alarak ilerlemek videonun selameti için gerekli bir şey ve biz de bunu yapacağız. Kizaru referansı ile birlikte One Piece'te iki kısımda geçen zamanın yavaşlaması durumunu ve bu sıralamayı zamanın durma noktasına getiren karakterlerle birlikte oluşturacağız. Sanılanın aksine One Piece'teki karşılaşmalar bizim gördüğümüzden çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşmekte. Nasıl ki Kaido ile Luffy karşılaşmasında dışarıdan bakan normal bir insanın sadece hareket eden ışık kümeleri görmesi gibi ya da King ve Zoro karşılaşmasında gördüğümüz ışık sahneleriyle One Piece'teki dövüşlerin yüksek hızda gerçekleşen dövüşler olduğu anlaşılıyor. Öncelikle şu kameraman olayına çözüm bulalım. En hızlı karakterler sıralamasında bazen trollemek için kullanılan bu kameraman en hızlı kişi abi çünkü dövüşleri o kayda alıyor diyenler olacaktır. Bu da ne kadar üşengeç olduğumuzun göstergesi. Ve bu cevap veren kişi ya sıralama yapmaya üşeniyor ya da forumlardan duyduğu bu muhabbeti size kendisi düşüncesi gibi satıyor. Kameramanı açtığımıza göre hız konusunda konuşalım biraz. Hız konusu bir sürü alt dala sahip olduğu için listedeki bazı karakterler dövüş hızı konusunda, bazıları ise seyahat hızı olarak görülen teleport yeteneği ile bu listede yer alacak. Öznel fikirlerim içerdiği için videonun herhangi bir yerine katılmayabilirsiniz. Bir numarada herkesin şaşıracağını düşündüğüm birisi var. Kısa ve orta mesafe hızı ışık hızından daha hızlı olan anında gerçekleşen bir eylem olan teleport yeteneği var. Tabii ki de bu yeteneğe sahip karakterimiz Trafalgar D. Law. Anında gerçekleşen bir olayı mutlak hızıyla açıklarız. Nasıl ki Naruto'daki Minato yer değiştirme kullanıyorsa burada seyahat hızı kavramı Law için de geçerli. Kaido'nun Kızıl Kıllara saldırısının çok yüksek bir hızla gerçekleştiğini biliyoruz. Law'ın bu saldırıyı Shambles yeteneğiyle önlediğini de ve bu yer değiştirmenin en yüksek hız olduğundan bahsedebiliriz. Kısaca anime, manga, Marvel ve D C gibi yapımlarda eğer zaman duruyorsa ve teleport varsa olabilecek maksimum hız budur. Law için ise bu durum tabii ki de alan içerisinde olduğu zaman geçerli. Orta mesafede ışık olan Kizaru'dan daha hızlı, uzun mesafede ise ondan daha yavaş kaldığını kabul etmeliyiz. Ama yine de Law bu listede teleport yeteneğiyle birinci sırada olmayı hak eden bir karakter. İkinci sırada ise tabii ki de parıltı meyvesinin sahibi Kizaru var. Law'dan yavaş olmasının tek nedeni ışığa dönüşmeden önce fiziksel bir bedene sahip olması, meyve uyanışı ile tamamen ışık elementine dönüşse bile saldırı yapması için kendisini maddeleştirmesi gerektiği için yazar farklı bir şey söyleyene kadar ikinci sırada Kizaru'nun yer alması gerektiğini düşünüyorum. Süpernovalar ile karşılaştığı sahnede kullandığı yeteneğiyle bize bunu göstermişti Kizaru. İlk defa insan algısının üzerinde bir saldırı ile öncelikle Apo'ya, sonrasında ise Drake'e saldırmasını görmüştük. Kizaru ilk defa burada zaman durma noktasındayken saldırısını gerçekleştirmişti. Bu saldırısında Kizaru öncelikle kendini ışığa döndürüyor, sonrasında ise ayna yardımıyla mesafeyi yok sayıp saldırısını yapıyor. Rayleigh ile karşılaşmasında ise Tayfa kaçmaya çalışırken yine bu saldırısını kullanmaya çalışıyordu. Ama henüz ışık formundayken Rayleigh onu kesiyordu ve bu şekilde onu engelliyordu. Kizaru'nun mutlak hıza ulaşması için belli bir yeteneğini kullanması gerektiğini buradan anlayabiliyoruz. Henüz meyve uyanışını görmediğimiz için burada en fazla bundan bahsedebiliriz. Bahsettiğimiz bu nedenler ise onun ikinci sırada olması nedeni.
Işık hızına ulaştığı anda Kizaru gerçekten durdurulamaz bir karakter. Ama buna ulaşması gerektiği için ikinci sırada yer alıyor. Tabii ki de meyve uyanışı ile tamamen ışığa dönüştüğü zaman daha da hızlı bir karakter olacak. Burada henüz görmediğimiz için uyanıştan sonra ne gibi bir yeteneği olacağı tam olarak bir muamma. Şimşeği tutan Luffy için nasıl bir karşılaşma olacağı ise merak konusu. Zamanı durdurma noktasına getiren Kizaru'dan sonra aynı şekilde zamanın çok yavaşladığı bir ana neden olan bir adam daha var. One Piece animesinde iki kere karşılaştığımız bu duruma neden olan adam ise Sanji. Vinsmoke Sanji listemizin üçüncü sırasında yer alıyor. Hız ile özdeşleşen bu adam içerisinde güçten çok hız barındıran bir karakter. Zaten ekstra güce sahip olsaydı ana karakter Luffy yerine o olurdu. Sanji'nin Big Mom'un yardımcılarından biriyle karşılaştığı sahnede zamanın durma noktasına geldiğini görmüştük. Aynı Kizaru'da olduğu gibi Sanji'de de zaman durma noktasına kadar gelmişti. Henüz Queen ile karşılaşmamışken bu durumu göstermişti Sanji bize. Vergo ve Doflamingo karşılaşmalarında dayanıklılık ve güç olarak eksikliğine dik çok dikkat çekmişti. Vergo ile karşılaştığında kemiğinin çatlaması, Doflamingo'ya karşı aynı şekilde gücünün yetmemesiyle birlikte Sanji eksikliğini bize göstermişti. Ve sonrasında Gen uyanışı ile birlikte Queen'in saldırısını sinek ısırığı olarak görmesi aldığı power-up'ın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu nedenle Sanji'nin bu sıramda üçüncü olması gerektiğine karar verdim. Dördüncü sırada ise insan algısının üzerinde bir hıza ulaşan başka bir karakterimiz var. Tabii ki de normal insan algısından bahsetmiyorum. Denizcilerin gurur kaynağı olan Amiral Akainu'nun algısının üzerinde bir hıza sahip olan karakter Shanks var sırada. Hız konusunda iki icraata sahip olan Shanks ilk bölümlerde Luffy ölmek üzereyken bir anda belirmesiyle aslında çok yüksek bir hıza sahip olduğunu bize göstermişti. Daha ilk bölümlerde ne kadar hızlı olduğunu görmüştük. Kızıl saç korsanları yüksek hıza sahip karakterler barındırıyor. Ben Beckman, Lucky Roux gibi karakterlerin çok hızlı olduklarını görmüştük. Lucky Roux daha ilk bölümlerde bize hızını göstermişti. Ben Beckman ise Kizaru'ya silah doğrulttuğu sahnede bize ne kadar hızlı olduğunu göstermişti. Shanks'ın savaş yerine Beckman'dan hızlı bir şekilde gelmesi ve tayfasında ilk alana ulaşan olması tayfasının en hızlı karakteri olduğunun kanıtı. Akainu Shanks'ın geldiğini anlayamamıştı ve sadece Shanks onun yumruğunu durdurduktan sonra Akainu bunu kavrayabilmişti. Bu da ne kadar hızlı bir karakter olduğunu bize göstermekte. Şimdi ise sırada Shanks'ın üzerine bahis oynadığı bir karakter var. Maceramızın başlama nedeni. Beşinci sırada ise Luffy. Güncel manga bölümlerinde Kizaru ile bir savaşın içinde olan karakterimiz Kaido ile savaşında videonun başında bahsettiğimiz ışık sahneleriyle gösterilen savaşları ile çok hızlı bir karakter olduğunu göstermekte. Ve beşinci sırada olmasının tek nedeni hayal gücüyle sınırlı yeteneğe sahip bir karakterin bir de ışık hızı seviyesinde hareket etmesinin kimsenin onu durduramaması neden olması. Luffy'yi bir de en hızlı karakterlerden biri olarak görmek aşırı onu aşırı O P bir karakter yapar. Belki de serinin en güçlü karakteri yapar. Hız yerine güç ve şeytan meyvesi yetenekleriyle öne çıkan bir karakter Luffy. Sırf bu kavramlarla öne çıkması, hızından bahsedilmemesi onun beşinci sırada olmasının nedeni. Kaido karşılaşmasında ilk defa Luffy'nin karşılaşmasını dışarıdan bir göz izleme fırsatına erişmiştik. Görsel efektlerin havada uçuştuğu bu sahnelerde iki ışığın dansı gibi gösterilen bu dövüş onun hızının bir kanıtı ve beşinci sırada olması nedeni. altıncı sırada unutulan bir karakter var ve bu sıralamayı yaparken en çok zorlandığım kısım da bu oldu. Garp, Rayleigh, Zoro gibi karakterler aklımın bir köşesinde yer alırken bir anda aslında senaryo yüzünden harcanmış bir karakter aklıma geldi. Yüksek egosu yüzünden kendini tanrı olarak gören bu karakter aslında sırf animenin başlarında yer aldığı için ve Luffy ile karşılaştığı için harcanmış durumda.
Kimden bahsettiğimi tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Şimşek meyvesiyle Enel'den bahsediyorum. Enel bu sıralamada olması gereken bir karakter. iki yıllık zaman atlaması ile kendisini geliştirdiğini varsayarsak bu adamın lastik elektriği iletemez düşüncesiyle bir kenara atılması üzücü bir durum. Gerekli saygının verilmesi gerektiğini düşündüğüm için Enel'i altıncı sıraya layık olarak gördüm. Şimşek hızında bir hareket, ışık hızının başka bir türü. Yüksek egosu ve kendini ne kadar geliştirdiği bu sıralamada yerini değiştirebilir tabii ki. yedinci ve son sıramızda ise henüz görmediğimiz için bonus olan bir karakterimiz var. Shanks'ın hem dostu hem düşmanı olan bu karakterimiz tabii ki de Mihawk. Onu sıralamada herhangi bir yere koymak mümkün. En az Shanks kadar hızlıdır deyip dördüncü sıraya konulabilir. Sanji zaman yavaşlatıyorsa bu adam da yavaşlatabilir denilebilir. Hantal olduğu düşünülen ama hızlı bir karakter olan Kaido, Rayleigh, Garp gibi karakterler en iyi zamanlarında bu sıralamayı tabii ki de alt üst edebilirler. Eğer geçmişten bahsedersek Joy Boy ya da Xebec de bu sıralamada yer alabilirdi. Ama günümüz One Piece'inde bir sıralama yapmak daha mantıklı olacağını düşündüğüm için ölmüş karakterleri ya da Prime dönemi bitmiş karakterleri bu sıralamaya koymadım. Bu yüzden bonus olan Mihawk yedinci sıramızda yer alıyor. Sizce sıralama nasıl olmalı? Yorumlarda buluşalım.